Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar popit yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar döndürüp çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, çevirip geldim. Son kez popit yapacağız. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Son kez bir daha çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden çeviriyorum. Pıt. Hop pat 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 pat. Arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like'ları popit diyelim.